Selamlar arkadaşlar, ben lautar Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Gördüğünüz gibi rolüm Potion Master. Umarım şöyle üç ya da dörttür Coven ama zannetmiyorum, solo bile olabilirim. Yanımda da Hamza var. Hadi bakalım, let's go. <laughs> Soloyum tabii ki. O zaman memnunsun sen rolünden.
Ben çok memnunum.
Ben hiç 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 memnun değilim. Yani
Ben hiç bu kadar memnun olmamıştım.
ben de hiç bu kadar memnuniyetsiz olmamıştım.
Sen evil mısın?
Evet.
Eyvah eyvah. Seni bulacağım oğlum.
Bulabilirsin.
Seni bulacağım. Sonra mermiyi kafana vereceğim. <laughs>
Hayda. Yani merminin gelemeyeceği bir roldür belki.
Hayda. Tehlike var sende şu an. Evet. Şık şık. <laughs>
on bir ayrılmış, silelim. dokuz ölmüş, silelim. bir ölmüş, iki ölmüş. Ölmedin umarım.
Yok, ben ölmedim.
Hadi bakayım.
Oo, kavunsun yani.
Hmm. Hmm. Bilmem.
<laughs>
Hmm. Ne, ne claimlesem.
Bayramda geldi kardeşim Ankara'dan.
Oo. Döndü mü?
Daha dönmedi de.
Mafya spy'ı kesmiş.
Benim kedi öyle bir uyuyor ki keşke kedi olsam.
Oo, bayağı ölü var ha.
Daha ilk günden.
Evet. üç tane köylü ölmüş, bir tane mafya ölmüş.
Ya ilk günden şu sheriff hani suspicious buluyor ya, ben egzeyim diye bağırıyor anasını satayım.
Aynen öyle.
Yani ilk gün yapma bari bunu.
Ya telefon çalıp çalıp duruyor. Roller bölünüyorsa evil vardır de, der bir Lautar atasözü.
Aynen öyle.
Ben bir altıya yediye vereyim bakayım ne olmuş. Just let me trap. Bence Ino verelim buna. Sen evil'sın. Sen her türlü ölsün istersin.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Sen kim olursa olsun adam eksilsin yeter.
Hmm. Şöyle yapayım da belki bir işe yararım.
Diyorum abi dik- dikkat et. Abi görüşürüz, Allah'a emanet. Lautar. Sesim geliyor mu?
Hı hı.
Ya ne yapıyorsun ya?
Vallahi
Medium mu kes?
Abi üçüncü gün olmuş hala millet
Aynen öyle.
birini asmamış yani. Trap yaptı mı yedi?
Yapmış.
Ne diyor? beş mi diyor?
Ama bak beşe...
Kaldırın abi. Slovan yedi diyor. yedi yapmış mı?
Hmm.
Ben olayı kaçırdım ya. Innomi up yedi.
Abi ne şey oldu ya, şükürler olsun.
Sonunda yediyi mi kaldırdınız, öldürdünüz? Ne yaptınız?
beşe.
Yani bu sen şükürler mükürler diyorsan hacı sen bu Town herhalde Jester'mış.
<laughs>
Ben Inno verdim. <laughs>
Şimdi kim ölmüş? on dört ve on ölmüş.
Aa buldum.
Oy mafioso.
on dört neymiş? Janitor. Hayda.
Tamam. Ben Evil buldum.
Hadi bakalım.
Buldum aga.
Aha. Vigilante üç. Too strong. Ne? Şimdi. üçün mü şey varmış, immünmüş? Oh, oylar çatır çatır bölünüyor.
Şimdi siktim belanı.
<laughs> Hayda. Videodayız. Küfür yok, küfür yok. I'm B G, I self-est. Tamam, arsonist yak. Hayda. Arso mu?
Yakaladım Arso'yu.
Hadi bakayım.
Şimdi seni yakalıyorum. İyi izle şimdi olayı.
Hadi bakayım. Ne yazdı? Obvious Coven push Tony's help. Ne?
Şöyle yalandan peki Hamza'yı pushlamam yok mu?
Anasını satayım. Rol bloklandık ya.
Trapper ölmüş.
Consort var herhalde.
Hmm. Hmm.
O nasıl will lan?
Çok garip değil mi?
Oğlum bu yalan. Yanlış ki bu. Anasını satayım. Ben bunu vururum moruk.
<laughs> Hayda.
<laughs> Ben bunun arasına
Şu an şu an her şey belli ya. Sen kimi vuruyorsun ya?
ben
Bir saniye.
on beşi vuruyorum.
on üç. Neden? Hmm.
Ne diyor? Invest miymiş? Ha o zaman dur on üçe vurayım lan. Ulan sen beni kestin ya.
Ben, <laughs> ben de seni vurayım aynen, sen tehlikelisin.
Sen belli on üç neyse on üçe indirdik en azından.
on üç escort da on üçü niye indirdin sen?
Köy kazanabilir ama hala.
Ulan ya, yanlışını vurduk ya.
Aynen. <laughs>
on beşe vuracaktım. Son anda fikir değiştirdim ya. Adam beni rol blokluyor ya. Ya escortu bence ölmeye hak ediyor yani. Gerizekalı escort.
Evet.
Ben adamı vuracağım, beni rol blokluyor ya. Adam invest'i rol blokluyor. Vigilante on beş sensin herhalde. Şimdi ortaya çıktı mevzu.
Hmm. Yani şöyle büyük ihtimalle Juggernaut kazanacak bu şeyi.
Juggernaut mu?
Evet. Juggernaut var. Gizli Jug var.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Ben de kazanamayacağım.
Lan bu Rip'in arkasındaki kardan adam mevzusu çok tatlıymış ya.
Evet.
Şapkayı çıkarırken kafayı çıkarıyor. Ha sen ölüyorsun şimdi, iyi izle.
Hayda.
Kendini nasıl savunacaksın acaba?
Hemen yazalım. Ya da gerek var mı?
Sen bittin.
<laughs>
Evet, pozisyon nokta. Son kaçayım ya.
Yani ben kazanamayacağım ama köyün kazanmaması için her şeyi yaptım.
Daha ne yapacaksın yani?
<laughs> Kendimi heal'layamamak çok kötü ama ya.
E o zaman bayağı güçlü bir karakter oluyor yani.
Tabii. Neden öldürmedi peki on iki numaralı kardeşimiz? Bu doktordu zaten. Bak şeyin e, dördün Will'inden her şey belliydi. Hayda, mafya mıymış bu? Hmm. E keşke ben ona saldırsaydım. Ben bunu şey zannettim. Juggernaut zannettim.
Hacı t- tam kazanıyormuş ki biz niye mal mal öyle şey yaptık?
<laughs> İyi ben, iyi ben de kaybetmedim o zaman.
Birbirimizi yedik.
En kötü beraberlik. <laughs> Biz var ya, biz var ya on iki ile şöyle söyleyeyim, ikimiz de farklı evil'ız ama sabahtan beri birbirimizle yardımlaşıyoruz.
Amma oynadın ha.
Sen bu gece şunu öldür, ben bu gece şöyle yapacağım. Sen de bana şey yazdı. Şu an senden şüphelenmiyorlar. Escort beni rol bloklayacak. Sen şunu öldür. Bayağı birbirimizle şey yaptık.
Allah Allah.
E berabere bitecek ya. Siz de beraberlik alacaksınız. Çünkü benim de şeyim yok. Defansım yok.
Çok iğrenç bir tip ya.
<laughs>
on iki numara.
Hemen reklamımızı yapalım.
Allah.
Bak harika bir will hazırlıyorum. Eh beraberlik. Yani bu maça da bu yakışırdı bence. Ama siz şurada beş köylü iki kötü kaldık. Nasıl bizi asmadınız? Aa, Only Jester win.
Ben şok.
<laughs> Güzel, güzel.
Ben şok.
<laughs> Can T R isminden tahmin edebiliyorum kardeşim Türk olduğunu. <laughs> Neyse güzel güzel bir oyun oldu bence. Yani ben ben eğlen ripbendim işte.
Ha Rip de.
Bence zevkli bir maç oldu arkadaşlar. Yani e, bayağı şey oldu. E, gitgelli bir e, maç oldu. Ben zaten ilk gün asılacaktım ama bir şekilde sona, en sona kaldım ve on ikinin açıkçası Juggernaut olduğunu düşündüm. Ben zaten yenilgiyi kabul ederek oynuyordum. Güzel oldu, güzel oldu. Ben memnunum sonuçtan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.